Pizza ama hayatımın en iyi pizzası tarifi. Gerçekten daha iyisini yememiştim ve yapmamıştım da. Pizzanın üzeri için malzemeler tavuk göğüs, mantar ve mor soğan. Bu kadar. Bu kadarcık malzemeyle gerçekten dünyanın en iyi pizzasını yapabilirsiniz. Önce işe hamuru mayalamakla başladım. Sonra pizza malzemelerini doğradım. Hamuru mayalarken de kuru maya, süt ve su karışımı. Tabi bu karışımın biraz ılık ve sıcak arası olmasına dikkat ettim. Mayanın daha iyi açılması için. Biraz da toz şeker koydum. Şeker tadı gelmiyor. Zaten sadece mayayı açmak için kullanıyoruz. Mayayı toz şeker, süt ve su karışımıyla biraz açtıktan sonra iyice karıştırıp çözündürdüm ve un, sıvı yağ, tuzunu koydum. Hamur size biraz cıvık gelebilir. Normal, verdiğim ölçüler tam. Çok cıvık gelirse ve elinize yapışırsa ellerinizi yağlayarak daha kolay şekil verebilirsiniz. Ben ellerimi yağlayarak şekil verdim. Hamur mayalanırken ev salçası ve kekik karıştırarak yaptığım sosunu sürdüm. Rendelenmiş kaşarı da ekleyip en son pişirdiğim tavuğu, mantarı ve soğanını koydum. Tavuğu kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekene kadar çok az kekikle pişirdim. Malzemelerden sevmediğiniz varsa lütfen önyargısız bir şekilde deneyin. Çünkü ben yaptım ve soğan ne alaka falan oldum. Mantarı da hiç sevmem ama yaptım ve sonuç gerçekten çok iyi oldu. Denemenizi öneriyorum. Çok lezzetli bir pizza oluyor. Denerseniz afiyet olsun.